Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle ne mi yapacağız? Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi oyun ekranım. Zaten oyunu görüyorsunuz. Bugün arkadaşlar bugünkü konumuz Dynamike ile nasıl zıplanır arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz Dynamike ile nasıl zıplanır. Arkadaşlar şu an şurada gümüş skin'i görüyorsunuz. Ama ben bunun Piper'ını bekliyorum. Gördüğünüz gibi on iki binde on iki bin beş yüze yakın altınım var. Yani onu bekliyorum. Bugün arkadaşlar bugünkü konumuz Dynamike ile nasıl zıplanır. Video konusu bu ama bundan önce görev bir videosu falan çekecektim. Ama arkadaşlar neyse geçelim. Yani arkadaşlar Dynamike'la zıplamak tabii ki zor. Yani arkadaşlar durun bir kas ultiyi baba. Tamam, kas ultiyi. Ama bak. Aga G G. Olmadı, yapamadım. Durun bir daha deneyeceğiz. Ya vaga goddammit ya. Yine olmadı. Ya arkadaşlar denemeniz lazım. Şimdi mesela bu arıziye mi olsun, ayrı olsun, öyle iyi oyuncular arkadaşlar. Bunu direkt mesela çat çat eğer yaptığı tutmuyor arkadaşlar. Hani şansa bağlı bir olan bir şey bu. Yani dediğim gibi şansa bağlı olan bir şey. Şimdi Fatih benim bokumu yesin. Yani arkadaşlar dediğim gibi şansa olan bir şeyler. Mesela şimdi mesela ben böyle ya arkadaşlar gördüğünüz gibi o anda ona atmıyor bakın. Bakın durun. Bak. Hani durun bakın. Al atmıyor. O arada ona atmıyor işte. Tam onu yerdeyken ayarlıyor. Ya şans dediğim gibi arkadaşlar yani. Geçen gün Enis diye bir YouTuber'da video atıyor. Bu böyle yapıyor. Ya atmıyor işte. Bu yüzden mesafe yapıyor. Yani ah Fatih benim bokumu yesin. Ya, ya o arada neden atmıyor onu çözemedim yani. Fatih benim bokumu yesin. Yani anlamıyorum neden olmuyor. Ama bu yüzden güzel bir montaj böyle. Tam atladığım yerleri böyle durun üçlü atlamayı baş yapacağız. Bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Gerekirse on dakikalık video yapacağız. Ama bu video güzel bir montaj. Ya o arada Fatih benim bokumu yesin. Yani bu da markette de Koç Mike'la yapıyoruz. Ya bunu da çok iyi zıplayamıyorum nedense ya.
Oha, o gördünüz mü? Bug'a bakın. Ayra görse sövecek bana. Yani o gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani şans. Yani gerekirse arkadaşlar yani uğraşmamız lazım bunun için. Bir de durun, şöyle bir bekleyin bir arkadaşlar, durun. Buradan şuradan çıkalım. Ne oldu lan? Kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Y L Sport. Gördüğünüz gibi yani başkan yardımcısı bizim Emircan da burada. Ne bileyim Felix'ten TikTok'ta ünlü bir çocuk. Yani arkadaşlar bir de bu videoya yorum yazın yorumlarına ama yazın. TikTok hesabı açayım mı? Ama durun bir. Size ne yapacağımı göstereyim. Yani ama bir tanesini açık bırakmak lazım ki ulti kasabileyim. Yani dediğim gibi TikTok hesabı açayım mı? Yani açın derseniz açacağım. TikTok kullanıyorum da. Sadece video izlemek için. Keseyim keseyim ya. Hocam ne yapıyorsun ya? Ya yine kesin gel bir daha ulti kasacağız. Ya iki kez arkadaşlar yani ne yapalım böyle yani kolay yine bir zıplama. İkili zıplamasından çok kolay. Yani gördüğünüz gibi mesela durun. Fatih benim bokumu yesin. Arkadaşlar ben V S atmıyorum işte ya. Oha, asik. Oho! Bug'ı gördünüz mü lan? İşte ayarlamamız lazım yani. Tabii bir de bizim gibi Rogiye B S gibi noob'lar olursa tabii Rogiye gibi noob'lar asla yapamaz. Bunu yani ikiliyi bile yapamazlar. Fatih benim bokumu yesin.
Abi ulti kasamıyorum. Anasını am. Çek arasını satayım. Yani dediğim gibi noob'lar yapamaz. Buna asla ve asla. Evet yani bu yani hey, psikopat beş gram. Süleyman senin videoyu atma, ben video çekiyorum. Yani böyle arkadaşlar boş bir video. Şimdi siz bu videoyu neden izleyesiniz? O da var. Fatih benim bokumu yesin. İpotek. Bismillahirrahmanirrahim. Lan ne oluyor lan? Anas! Ya zıplasana ya. Ananı seveyim. Çok güzel yaptım bu sefer bakın. Gerçekten bu sefer çok iyi oldu. Bir daha deniyoruz. Gördüğünüz gibi dört kere ateş edebildim yani. Ya yani o olay yapıyorum lan artık. Buralaştık. Tabi ulti olması lazım. Yani gerçekten, gerçekten arkadaşlar yani. O yanlış yere gitti ulti ya. Tabi onu da ayarlamanız lazım. Şimdi mesela şöyle durun. Şöyle yaparsak. Ha işte yaptık da. Dur dur tamam buldum arkadaşlar. Videoyu sekiz dakika şu an. Zaten güzel bir montaj da yapacağız. Aşkımız olay olay ya. Azıcık hasarı arttıralım bakalım. O altı bin. Ya artık hadi az önce ne güzel yapmıştık hep ya. Ya bakın. Ya bak o arayı illa hiç bak. Bak şu an stres oldum. Şurada denek bir kere. Bu sefer burada da yaptık. Yani şunu kesip şurada da yapabiliriz yani. İyisin. O bu tarafa atlıyor aynen. Ama bu tarafta yine oluyor. Fatih benim bokumu yesin.
Bakın tamam, bunun bug'ını bulduk arkadaşlar. Bakın durun. Bug'ını buldum. Bakın her elde atabiliyorum. Durun, yanlış yere attık şeyi. Bakın vallahi bug'ını bulduk. At hadi ya, on dakika. Neyse arkadaşlar, yani son bir kez daha deniyoruz. Şöyle zıplayak o zaman. on sekiz bin hasar ne lan? Böyle arkadaşlar, neyse arkadaşlar, son bir kez daha deneyip ya olmuyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşürüz. Kulübüme gelmeyi unutmayın. Kulübüme değil, Kutefe'nin kulübü. Yani Efe, Efe'nin kulübü bu. Yani neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşürüz. Bye.